Kimler geldi, kimler geldi? Hoş geldin. Ne aldın benim için? Göster bakayım.
Hmm.
Telefonu almış Rana arkadaşlar. Ben bu kadar çabuk alacağını zannetmiyordum ama almışsın.
Ya ne yapayım?
Ve çok güzel, böyle tertemiz bir telefon. Gayet güzel yani. Eski telefonumdan daha iyi. 1000 kat daha iyi. Ama bu biraz pahalı gibi gözüküyor bana.
Hmm. Ama bir şey olmaz ya, senden önemli hiçbir şey.
Herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar öncelikle videomuzu sonuna kadar izlerseniz çok çok mutlu olurum. Dünkü videoda size kapatırken konsolosluğa gideceğiz demiştim ama maalesef bazı evraklarımız hala hazırlanmadığı için bugün gidemiyoruz. Yarın ya da öbür gün gideceğiz inşallah. İşlemlerimizi yavaş yavaş elimizden geldiğince yaptırmaya çalışıyoruz. Bunları da zaten sizinle gelişme gelişme olarak paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar kahvaltı yapıldı. Ondan sonra çocukların üstü başı değiştirildi ki ben kendim istediğim gibi giydirmedim. Çünkü ben böyle yapınca çocuklar ağlamaya başlıyorlar, çığlık atmaya başlıyorlar. Kızlar biliyorsunuz çok süslü püslü oldukları için kendisi ne istiyorsa onları giydiler. Ben onlara karışmadım. Muhammed Emre desen yeni kıyafetini giymek istedi. Ona da bir şey demedim. Tamam dedim, giy ne istiyorsan. Muhammed Emre. Bu arada dün akşam yağmur yağdı. Hava bayağı böyle serinledi. İnanılmaz bir hava var yani. Bugün tam da böyle gezmeye çıkacak, böyle hani biraz hava alınacak bir hava ama biz gezmeye falan çıktık mı? Çıkmadık arkadaşlar. Çünkü o kadar fazla birikmiş çamaşırım evde, o kadar çok fazla toplanacak yerler var ki size anlatamam. Bir hafta gittim Türkiye'ye, dedim ki bu evi ne hale getirdiniz? Yani gerçekten her yer her yerdeydi arkadaşlar. İnanılmaz. Neyse, hava çok güzel. Dediğim gibi çocuklar dışarıda oynuyorlar. Ben de artık yavaş yavaş cesaret ediyorum. Şu evi toplamaya başlamaya niyet ediyorum inşallah. Acı Muhammed Emre इधर आओ. आपकी कपड़े दिखाओ, इधर आओ. Muhammed Emre. Ta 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 ta. Gum ke dikhao, gum ke. Gum ke dikhao. Gerçekten de Muhammed Emre'ye çok yakıştı değil mi? Ney yani, ney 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 ney. Rana nerede diye sorarsanız Rana'nın işleri vardı. O da dışarıya kadar gitti arkadaşlar. Benim telefonum arkadaşlar biliyorsunuz bayağı problemdi, sıkıntıydı. Benim telefonumu sattık. Onun üstüne biraz para koyup biraz daha doğru düzgün bir telefon almaya gitti bana. Çünkü gerçekten telefona çok ama çok ihtiyacım var. Sürekli şarj aletleri bozuluyor. Şarj aleti orijinal de alsan galiba Skot'unda bilmiyorum problem var. Neyse ondan sonra şey veriyoruz, tamir ettiriyoruz, yine bozuluyor. Zaten böyle yapa yapa bir sürü para harcadım o telefona. O yüzden dedim artık bunu değiştirelim. O yüzden o da gitti bir tane telefon ayarlayacakmış bana, bilmiyorum artık.
İkinci el olsa da kabulüm yani. Yeter ki güzel çalışsın. Şimdi ortalığı size hiç göstermek istemiyorum aslında. Çünkü çok ama çok dağınık ve çok ama çok karışık bir ev. Bugün çamaşır da yıkamak istiyorum. Makineye atayım diyorum. Makine de biraz arızalı gerçi. Yukarıya çıktığımda yukarıda hala su sistemi hazır kurulmadığı için kendiniz suyu koyuyorsunuz hortumla beraber. O da sizi çok zaman harcıyorsunuz. Yani o da sizi çok fazla zorluyor. Neyse ben çok konuştum ya bugün. Değil mi? O zaman size evi şöyle kısaca kısaca göstereyim ama fazla olmasın. Böyle arkadaşlar bütün her yer her yerde ne güzel. Bakın. Bakın ya bakın böyle bir ev gördünüz mü hayatınızda? Ay kaç gündür çöpçü de gelmiyor. Dün akşam bakın öyle bir fırtına öyle bir yağmur geldi ki önce toz sonra yağmur. Buraları hep böyle yapışık yapışık oldu arkadaşlar tozlarla beraber. Biraz sizlere havayı göstereyim. Şöyle. Bizim kızlar orada ne yapıyor onu anlamadım ama. Hava böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlarıyla beraber oynuyorlar. O zaman ben hiç durmayayım arkadaşlar. Ve işlere başlayayım. Bana kolay gelsin. İnşallah kolaylar gelir. Hayır canım daha baban gelmedi. Baban gelince zaten göreceksin. Daha yeni gitti adam. Şu an daha gelmez. Belki işlerimizi halledip ondan sonra akşama birazcık böyle park yapabiliriz arkadaşlar. Aa, şofaya bak sen ne giymiş böyle. Bak ne güzel odasını topluyor. Siz de toplayın artık. Yavrum evladım siz de büyüdünüz. Siz de artık toplayın odanızı. Bak ne güzel kız topluyor bak. Aradan bir iki saat geçti arkadaşlar. Evden o kadar çok toz çıkardım ki size anlatamam. Gerçekten ev yani şu kapı altlığı galiba olmadığı için içeriye o kadar toz giriyor ki size anlatamam yani. Çok fazla toz çıkardım her yerden, tamam mı? Neyse arkadaşlar sadece işlerim bununla da kalmadı tabii ki de. Muhammed Emre banyoya girdi. Şöyle göstereyim size buralarını hep süpürdüm böyle temizledim. Muhammed Emre bakın banyoda göstermek istemiyor şu an bu halde. Muhammed Emre banyo yaptıracağım. Ondan sonra kızları da yaptıracağım. Sonra yemek yeriz. Öğlen yemeği. Şu an onları da şey açtım çizgi film. Ondan önce de demiştim ki ders çalışın biraz. Çünkü hem okuldan tatil hem kurs öğretmeni yok. Kaç gündür kursa da gitmiyorlar. Ve bu aralar çok kavga yapıyorlar. Beni deli ediyorlar. Önceden bağırdım, ders çalıştırdım. Şu anda televizyonu açtım arkadaşlar. O zaman ben bu Muhammed Emre'ye bir şey yapıp banyo yapıp geliyorum.
Çok yoruldum. Yorulduğuma değdi ama arkadaşlar. 3 çocuk da banyo yaptı. Tertemiz oldular. Yarın zaten cuma arkadaşlar. Yarın banyo yaptırmam gerekecekti. Akşamdan halledince daha iyi oldu. Sabah şimdi bütün gün bu banyoyla uğraşacaktım yoksa. Neredeyse 2 saat falan oldu. Üçünde banyo yaptırdım. Şimdi de karnımız kurt gibi acıktı tabii ki de. Yemek yiyelim dedim. Rabi yenge de hastaneye gitti. O biraz iyi değil. Büyük oğluyla beraber. O yüzden küçükler bende. Şöyle göstereyim. Seyfullah, Abiha falan burada. Onlar da yemek yer dedim. Hep beraber yemek yiyelim. Öyle. Bakın Firuze'nin hala biraz saçları ıslak aslında. Muhammed Emre zaten önceden banyo yaptığı için kurudu bile. Hariç Fatma da orada uzanıyor. İkisine de şu pembe şeyleri giydirdim. Zaten kendileri giymek istediler. Ben bazen hiç çocuklara karışmıyorum. Diyorum ki ne giymek istiyorsanız onu giyin. Aslında bugün çamaşır yıkayacaktım ama arkadaşlar bir vazgeçme fikri falan da oluyor bende bazen, bilmiyorum yani. O kadar çok çamaşır var ki onları ayırmak, makineye atmak, kurutmak bayağı zor geliyor. Şimdi ben de bayağı yoruldum o yüzden. Ama önce bir yemek yiyelim. Dün yemek yapmıştım, yemeğim var. Yanına belki cacık yaparım. Neyse ben çok uzatmayayım arkadaşlar. Ekmek yapayım, yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra çamaşırların durumuna bir bakacağım. Çünkü mutfak da var daha. Mutfağı da halletmem lazım. Bir de hamurumuz biterse hamur da yoğurmak zorundayım. Of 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 bazen diyorum. <laughs> Keşke Türkiye'de olsak. Türkiye'de her şey daha pratik arkadaşlar. Yani ben bunu gördüm mesela. Annem hemen bir saatte yemeğini yapabiliyordu. Hem de 2-3 çeşit yemek yapıyordu kadıncağız yani. Biz burada neden bu kadar zorlanıyoruz bilmiyorum. Ya da daha çok genciz, hani ondan da olabilir. Bilmiyorum yani bunun sorusunu, hani bu sorunun cevabını bilen birisi varsa lütfen cevaplasın. Kimler geldi, kimler geldi, hoş geldin. Ne aldın benim için, göster bakayım.
Hmm.
Telefonu almış Ren arkadaşlar. Ben bu kadar çabuk alacağını zannetmiyordum ama almışsın.
Ya ne yapayım?
Ve çok güzel, böyle tertemiz bir telefon. Gayet güzel yani. Eski telefonumdan daha iyi. 1000 kat daha iyi. Ama bu biraz pahalı gibi gözüküyor bana.
Hmm. Ama bir şey olmaz ya, senden önemli hiçbir şey yok yani. Değil mi abi?
Ama arkadaşlar benim o eski telefonum var ya, hep problem yapıyordu şarj aletlerinle ilgili.
Vaz kam karo beta. Vaz kam. Ya Neslihan, Neslihan yeniden bana dedim öyle gibi al.
Ondan sonra bataryası bozulmuştu, kabarmıştı. Ben demiştim onun gibi al, hani ucuz olsun, o kadar şey yapmayalım.
Ha, benim bak ya. Hmm.
Bu ne? Samsung S8 mi ne, 7 mi?
8 8 plus.
8 mi? 8 Plus.
Evet.
İyi güzel. İnşallah çocuklar buna bir zarar vermezler.
Ya
<laughs> Dikkat etmek lazım. Yemek falan yer misin?
olacak olacak.
Biz yemeğimizi yedik. Yemek yer misin canım?
Yiyeceğim.
Dışarıda hava nasıl? Ben dışarıya çıkmadım.
Hava hiç güzel değil.
Bence sen de bir banyo yap, bir duş yap, duş al, bir tıraş. Muhammed Emre.
Bunu ne oldu?
Bak deli etme beni bak. Yine deli etmeye başladın ha.
Na bete na. आराम से बोलते हैं।
Rabia yengeye ne dediler doktorlar?
Tamam tamam.
Doktorlar ne dediler?
Şu an bir problem yok. İlaç falan verdim. Ondan sonra dedim o kadar problem yok sana. Sen bu ilacını 5 gün, evet.
Yani bir ciddi bir şey yokmuş yani.
5 gün kadar sen bu ilacını iç. Ondan sonra inşallah.
İlaçları kullan, ondan sonra inşallah iyileşeceksin. İnşallah Allah şifa versin.
İnşallah.
Kızım siz uzana uzana yorulmadınız mı? Ben size bakıp yoruldum.
Daha şimdi uzandı ya.
Hayır, ondan önce de uzandılar, hep televizyon izlediler.
Saat kaç oldu? 10 oldu. Bana da yemek ver ya.
Yemek mi vereyim? Ay kıyamam, acıktın mı? Şimdi biraz dışarıya çıkalım dedik. Bu arada benim tansiyon bir gidip geldi tekrardan. Bir de böyle çok fena belim ağrımaya başlamıştı. Biraz dinlendim. Normalde annem bana kas gevşeltici vermişti. Çok iyi gelmişti onlar bana böyle. Bir yerlerim tutulduğunda içiyordum, onları bulamadım. Aradım aradım, baktım acaba nereye attım.
Senin çanta da var.
Şey mi? Sarı renkli mi? Sarı mı? Sarı renkliyse o. Artık siz ismini daha iyi bilirsiniz, ben bilmiyorum. Onlar çok iyiydi ya gerçekten. Bizimkiler de evde bayağı sıkıldılar yani, televizyon izlediler, biraz oynadılar. Diğer işler tabii ki de kaldı arkadaşlar ben rahatsızlanınca. Çocuklar kaç saat oldu? Sandallarınızı giyemediniz. Şimdi bu saatte parka gidelim diyorlar ama park imkansız gözüküyor. Biraz sadece böyle motorla tur atarız. Bir de belki biraz bir yerde dururuz, böyle hava alırlar. Biraz da size dışarıyı göstereyim. Buribat. Şöyle. Buradaki ışıkları neden kapatıyorlar ben onu anlamadım. Şöyle. Hava güzel. Yağmur yağacak gibi evet duruyor. Çünkü dün akşam saatlerinde de bayağı geç yağmur yağdı. Yani 2 gibi falan yağmur yağmaya başlamıştı. Yalnız o zaman fırtına falan da vardı. Şu an hiç böyle bir yaprak bile kıpırdamıyor arkadaşlar. Oh, Allah'ım ya Rabbim sana şükürler olsun ya Rabbim.
Dam dam dam. Emre.
Siz bu ne? Bu çiki dam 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 nereden öğrendiniz bunu anlamadım ben. Bir çiki dam eksikti, o da tam oldu yani. Muhammed Emre nereye gitti acaba? Seni mi göstereyim, neden?
<laughs> Halit Fatma.
I love you. हम लोग एक और भी चीज पहले बोलना कि
Deli ediyorsunuz ha, deli. Anneciğimi de arayamadım, konuşamadım onunla. Bugün çok az bir şey konuştuk. Ondan sonra onun da işi vardı, benim de işim vardı. Kapattık dedim, sonra ararım. Ama arayamadım. Sokakta şu an kimse yok. Aslında o kadar çok geç olmadı yani. Yaz saatleri, hani yazın özellikle de insanlar dışarıya çıkıyorlar, cıvıl cıvıl geziyorlar, tur yapıyorlar, hani yürüyüş yapıyorlar. Şu an kimse yok gibi. Çocuklar buraya gelin.
Nera nera.
Nereye gideceğiz şimdi?
Nereye?
Biraz buralarını turlayalım. Böyle tam yağmur havası var.
Mosam change ho gaya, nem geldi.
Nemli hava değil mi?
Ha.
Nemli hava hiç çekilmiyor ya. Çok kötü böyle. Şu an belki yok ama.
Ya sen bu düşün yani Pakistan'da bu ne kadar problem var. Çok şükür çok insanlar var böyle. Onlarda şey yok. Kelime yok. Sadece bir oda var.
Evet doğru. Orası doğru. Bir odada kaç kişi yaşayan insanlar da var.
Bütün aile orada yaşıyorlar.
Mesela Rabia yenge çocuklarıyla beraber bir odada yaşıyor.
Ya sen bunlar iyi şey, iyi yer.
Ama bunların yine kliması var.
Yok yok yok.
Üfül üfül uyuyorlar.
Şey var. Burada insanlar var. Bir oda var. Karı koca bir de çocuklar bir odada uyuyorlar. Böyle bir şey var.
İşte.
Ama yeniden ya biz de böyle yaşıyoruz ya.
Allah herkesin yardımcısı olsun. Ya bizim salon da var yani. Hani onların salonu da, ondan sonra oturma yeri, uyuma yeri hepsi bir oda.
Yok yok, sadece bir oda bu kadar.
İşte onu diyorum ya.
Onun içinde yemek de yapacak, tuvalet de ev içinde.
Aynen. Ay, var öyle yerler.
Mutfak değil. Mutfak değil. Mutfak yok onlarda. Oda içinde yapıyor. Ama sadece tuvalet biraz ayrı oluyor. Ama içinde.
Doğru, haklısın. Bakın burada insanlar yürüyüş yapıyorlar. Burası bayağı uzun bir mesafe olduğu için bir de böyle dümdüz.
Ha, kedi de burada bıraktım. Yeniden eve geldim.
Ay yine mi ya?
Ama bu havada ben çok bu havada ne
Ne oluyor be? Size bir şey demedik ki. Bakın burada böyle evler yapılacak. Daha önce de gösterdim size aslında.
Bunlar kimlere yapıyor?
Bence bize yapıyorlar.
Yok, bize yapmıyor.
Buraya bütün bu araziye bu şekilde evler yapılacak. Hatta Meryem Navaz falan gelmişti. Hep size göstermiştim.
Bu tarafa, o tarafa, her tarafa.
Bir sürü boş yer var. Oralara daha ev yapılacak ama böyle değil. O şekilde yapılacak. O örnek olarak onu yaptılar göstermeleri için. Hani nasıl ev yapılacak diye. Muhammed Emre.
Bak
Bugün hiç uçak göremiyorum. Bu arada bir şey söyleyeyim mi?
şöyle.
Uçakların hepsi şu an iptal ediliyor, biliyor musun uçuşlar?
Ha, o yüzden de aynen.
Etihad uçuşları, Turkish Airlines, bir sürü uçuşlar şu an iptal ediliyor. Neden? Çünkü İran ve Filistin üzerinde, Filistin değil, İsrail'de büyük bir savaş var.
Filistin değil ya.
Ve artık İran Katar'a da saldırmış. Onu da gösterdi. Ben de dedim ki iyi ki o ben o zaman gittiğimde saldırmadı.
Yoksa sen de orada kalacaksın.
Ben de orada kalacaktım. Uçuşlar iptal olacaktı, düşünsene. Sonra ben nasıl gelecektim?
O zaman abi biraz problem vardı biliyor musun?
O zaman da vardı. Bizim uçağımız geç indi. Tamam mı? Ay bakın yerler kaynıyor karınca. Yağmurdan sonra bu karıncalar çıkıyor.
Karıncalar çıkıyor hem de yalan filan böyle şeyler.
Uçuyorlar bir de yılan falan. Bir de burası öyle bir yer olduğu için. Neyse biz uçak tamam mı? Kaç saat oldu inmiyor. Ondan sonra hosteslere sorduk. Hostesler dedi ki İran ve İsrail üzerinde şey olduğu için, savaş olduğu için biz de daha da yavaş ve daha da dikkatli gidiyoruz. Galiba İran üzerinden geçtik Rana.
Ha.
Zaten Türkiye'ye giderken İran'dan geçiliyor değil mi?
Hmm.
İşte oradan geçerken sorduk yani.
Emre.
Onlar da bize öyle dediler. Biz geldik. Biz geldik. Bayağı gezdik. Bayağı tur attık. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bir yarım saat falan gezdik, böyle sohbet ettik. Gelecek hakkında konuştuk. Ay hadi bakalım. Evet, bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş olduk böylece. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizlerin desteklerine ihtiyacım var. Bol bol beğeni, bol bol güzel yorum istiyorum. Ve kendinize çok çok iyi bakın. İnşallah yarınki videoda tekrardan görüşmek üzere.
और कहना माना कहना और कहना।
Ya çayı.